Hata yönetimi derslerimize devam edelim. Burada try catch bloğunu görmüştük. Try catch'te bir tane catch yazmıştık ve format exception dedik buna. Peki başka tipte bir hata alsaydık bunu nasıl yönetecektik? E, bu catch'in yanına mı yazacaktık yoksa başka bir catch mi oluşturacaktık? Evet, ikinci söylediğimiz arkadaşlar, başka bir catch daha oluşturup başka bir hata tipi yazacaktık buraya. Örneğin divide by zero exception, sıfıra bölünememe hatası. Bize divide by zero exception olarak C Sharp tarafından dönüyor. Buraya da gelip console write line'da sıfıra bölünemez diye yazabilirsiniz. Şu anki konumuz değil ama birden fazla hatayı bu şekilde yönetebileceğimizi göstermek istedim. Bir de bunu da yazdım. Son olarak bütün hataları kapsayan exception tipimiz var. Gelin bir catch daha yazalım ve exception yazalım buraya da. Exception tipi bütün hataları kapsar arkadaşlar. Ama sıralama şu şekildedir. Siz burada bir hata aldınız ve ilk catch okunur. Hata tipi ne diye sorulur? Format exception. Burada format exception var mı? Var. O zaman buradaki catch okunur ve diğerleri tekrar okunmaz arkadaşlar. Buradaki kod bloğu okunur sadece. Başka bir örneğe gelelim. Buradaki kodlar okundu ama format exception yok. Bir hata var sistemde ama format exception değil. Divide by zero değil. O değilse, onun haricinde bir hataysa exception tipine düşer arkadaşlar. Burada da yönetebiliriz. İstersek buradaki hiçbir formatı kullanmayız. Sadece try ve catch bloğunu kullanarak exception tipini kullanırız ve bütün hataları burada görürüz arkadaşlar. Ve hatanın mesajını da exception dedik ya. Exception'ın yanına bir değişken tanımladığımızda artık hata bu değişken içerisine aktarılır. O değişkenden de ekrana sistemin hatasını dönüp kullanabiliriz arkadaşlar. Ne demek bu? Console nokta writeLine diyorum ve içerisine ex nokta mesaj diye bir ögesi var arkadaşlar içerisinde. Ex nokta mesaj. Ex dediğim şey ne? Aslında değişken ismi. Yani siz buraya gelip exception da yazabilirsiniz. Veya her istediğiniz, biliyorsunuz değişken isimlendirmesini kendiniz yapıyorsunuz. Her şeyi yazabilirsiniz. Ben ex dedim buna. Ex nokta mesaj diyerek de içerisindeki mesaja ulaşıp kullanıcıya bu şekilde gösterebilirsiniz. Tabi göstermek zorunda da değilsiniz. Yani burada hiçbir şey de yapmayabilirsiniz ama hata yönetiminin mantığından çıkmış olursunuz bu sefer. Peki bu şekilde kullandığım zaman ekranda ne göreceğim? Onu da birlikte inceleyelim.
Kullanıcı geldi, A yazdı ve artık sistemin bize döndüğü mesajı kullanıcıya aktarmış olduk. Dilerseniz bu şekilde, dilerseniz bir önceki yöntemdeki gibi kullanım sağlayabilirsiniz. Bunu bir geri alalım. Evet. Exception yazmıştık. İçerisine de console nokta writeLine diyorum ve ex, ex nokta mesaj diyerek size de göstermiş oluyorum. Bu şekilde kullanım mevcut. Peki hocam, ben kodlarımı dışarıda yazmak istiyorum. Yazabilirsiniz arkadaşlar. İşte bu kodlarımı dışarıda yazacağım ama şuradan devamını içeride yazacağım. Yazabilir misiniz? Yazabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü C Sharp'ta kodlar yukarıdan aşağıya doğru okunuyordu. Siz yukarıya bir satır yazdınız. Daha sonra gelip aşağıya bir satır yazdınız. Ama hata alabileceğiniz durumları try catch içerisine yazmanızı öneriyorum. İsterseniz bütün kodları da try catch içerisinde barındırabilirsiniz. Herhangi bir sakıncası yoktur arkadaşlar. Bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ama try ve catch arasına herhangi bir şey yazamazsınız. Yani ben buraya gelip console write line buraya yazamam arkadaşlar. Bu ikisinin arasına giremem. Hata veriyor gördüğünüz gibi. Bu ikisi bir bütün, ayrılmaz bir parça. Bu ikisi alt alta olmak zorunda. Try catch, try catch, try catch. Hepsi de alt alta olmak zorunda. Arasına giremiyorsunuz. Araya bir şey yazamıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da ifade etmiş olalım. Bu dersimiz try catch için bu kadar arkadaşlar. Hata yönetimiyle ilgili kendiniz örnekler yapabilirsiniz. İnceleyebilirsiniz. Farklı mesajlar geriye dönebilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum. Bu hata yönetimlerinden sadece bir tanesi. Aslında C Sharp üzerinde üç tür hata var. Birincisi şimdi gördüğümüz ve bir önceki derste gördüğümüz try catch ile kontrol edebildiğimiz çalışma zamanı hataları. Çalışma zamanında hata alıyorsunuz ve bunu yönetmek için try catch kullanıyorsunuz. Peki bir diğer tip ne? Bir diğer hata tipi syntax hatası arkadaşlar. Console write line yazarken L'sini küçük yazdınız. Bu yönetmesi en kolay hata çünkü proje başlamıyor ve bunun yazımını değiştirip yolunuza devam edebiliyorsunuz. Size aslında en zor hatadan bahsedeyim mi? En zor hata yaptığınız mantıksal hatalar arkadaşlar. Uygulamamızda iki sayının çarpılmasını istiyoruz. Ama yanlışlıkla, bu da yazılımcı tarafından yapılan hatalar grubuna giriyor aslında.
Çarpma yerine toplama yaptınız. Ara ki bulasınız arkadaşlar. İşte en zor hata bu. O yüzden kodlarınızı yazarken dikkatli yazmaya özen gösterin. on yazdım. Bir de sekiz yaptım. E, cevabı on sekiz buldu. Niye on sekiz buldu diye arayıp tarayıp en son şuradaki küçük şeyi görüp değiştireceksiniz. Bu başımıza çok gelecek ama en zor hatalardan birisi bu. Buna da dikkat edelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.